Futbol bir ölüm kalım meselesi değildir. Ondan çok daha önemlidir demişti Bill Shankly. Futbol kimileri için sadece basit bir oyundan ibarettir. Futbolun beşiği olarak bilinen İngiltere'den bu cümlenin çıkması çok normal. Futbolu İngiliz soyluları inşa etmiş, halk geliştirmiş diyebiliriz. Ya o soyluların bile ilham aldığı bir oyun varsa? Peki ya futbolu TÜRKLER bulduysa? Bunu hep beraber öğreneceğiz. Türk milleti için bir sürü rivayet vardır. Bunlardan bir tanesi de şimdi ele alacağımız konu. Futbolu TÜRKLER bulduğu ya da futbolun feyz alındığı sporu Türklerin bulduğunu düşünüyoruz. Orta Asya uçsuz bucaksız bir bozkırdan oluşuyordu. Atasporumuz olarak geçen güreşin Orta Asya bozkırına çok uygun olduğu söylenir. Lakin tepük adı verilen bir oyunun Türkler arasında yaygın olduğunu biliyor muydunuz? Türk uygarlığının en eski dönemdeki durumunu ortaya koyan Divan-ı Lügat-ı Türk'ten çok ilginç ayrıntılar vardır. Ele aldığımız kaynağa göre Türkler yaklaşık bin yıl önce tepük adı verilen futbolun eski bir biçimini oynuyordu. Kaşgarlı Mahmut'a göre kurşun eritilerek ağırşak adı verilen tekerleğe benzer yassı nesne olarak adlandırılabilir. Kurşun dökülmesinden sonra üzerine keçi kılı veya benzeri bir yumuşak şeyle sarılarak erkek çocukların ayaklarıyla vurarak oyun oynaması futbolun adı bile geçmezken Türk çocukları tarafından tepüklenmesi diye geçer Divan-ı Lügat-ı Türk'te. Mızrakları kale biçiminde iki yana koyarak şimdiki tabirle gol olduğunda yani sayı alarak kazanılan bir spor olarak adlandırılabilir. Şimdi de gol atan yani sayı alanın kazandığı bir oyun değil midir futbol? Seyyid Ali Ekber'in yazdığı Hitaynamede bahsedilen ayak topu günümüz futboluyla birebir sayılır. Eserde geçen bir bölümü sizlerle paylaşalım. Ama günümüzün Türkçesine uygun bir biçimde. Düzensiz bir kalabalıkta sığır kursağından top yapmışlar. Erkekler ve kadınlar oynarmış. Ve topu ayak ile vururlarmış. Şöyle ki elini topa değdirmek yasak, baldırlara usulsüz vurmak, yere düşürmek ve belirlenen alandan topun çıkması yasaktır. Bizim bildiğimiz futbol ile yüksek oranda benzerlik gösteren bu oyunda kadınlar da oynaması şaşırtmamış olmalı bizi. Türk milletinin kadınlara olan saygısını bilmeyen yoktur. Göktürkler döneminde ise bu oyunu kız ve erkek çocukları tarafından oynandığı söylenir. Hatta belki de kızlar erkekleri yeniyorlardı.
Futbolu kavimler göçünden sonra hiç oynamadık belki de. on sekizinci yüzyıl sonlarında gayrimüslimlerden gördüğümüz bir oyundu futbol. Ülkemizin ilk meşhur futbol sahasının ismi bile Papazın Çayırı. Peki futbol ülkemiz topraklarında neden bu kadar sevildi? Belki biz de kendimizce bir şeyleri tepükledik. Acaba gerçekten bu oyuna yabancı mıydık? Belki de değildik. En başta dediğimiz gibi TÜRKLER hakkında bir sürü rivayet vardır. Biz bu rivayetlerden sadece bir tanesini sizlerle paylaştık. Gel gelelim şimdi ülkemizin topraklarındaki ilk Türk futbol takımına. Anadolu topraklarında kurulan ilk Türk futbol takımı Siyah Çoraplar olarak bilinir. Fuat Hüsnü Bey ve Reşat Danyal Bey tarafından kurulan bu takım tarih sayfalarının adını altın harflerle yazdırmıştır. Şimdi dünyanın en ünlü sporu olarak bilinen futbolun bin yıl önceki TÜRKLER tarafından oynanmasına şaşırmış olabilirsiniz. TÜRKLER tarih boyunca bir sürü spor çeşitleriyle uğraşmışlardır. Bunları sizin için araştıracağız. İçeriğimizi beğendiyseniz bunu beğenerek bize belli edebilirsiniz.